iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılı Balıkesir Merkez İlçe Okul Öncesi Eğitim Şenliği ve Festivali nedeniyle Atatürk Anıtı'nda düzenlenen tören çelenk sunumuyla başladı. Törende özel eğitim okulları adına Milli Eğitim Müdür Vekili İbrahim Binay, bağımsız anaokulları ve ana sınıfları adına Milli Eğitim Şube Müdürü Mürşit Can Bulat, Sabiha Gökçen Anaokulu Müdürü Akgül Kafkaslı ve Zübeyde Hanım Anaokulu Müdürü Rahşan Yaman Polat anıta çelenk sundu. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla sona erdi. Daha sonra Zübeyde Hanım Anaokulu olarak Müdür Rahşan Yaman Polat başkanlığındaki bir heyet, Vali Yardımcısı Selda Dural'ı makamında ziyaret etti.
Aa, bu da bana hediye. Çok teşekkür ederim. Adınızı da söyleyeyim bana. Asla. Ay bunların isimleri de çok güzel. Seni de öpeyim. Kimi öpmedim? Neyleriniz var? Seni de öpeyim. <laughs> Bunlar da çok yakışıklı. Senin adın ne?
E, bu festival çerçevesinde özellikle okul öncesi eğitime dahil olmayan dezavantajlı bölgelerdeki çocukları okul öncesi eğitime dahil etmek adına eğitim etkinlikleri şeklinde düzenlendi. E, Mayıs ayı içinde farklı günlerde e, uçurtma şenlikleri, okul öncesi eğitim sergisi, öğretmen veli eğitim semineri, Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Neriman Aral'ın katılacağı bir öğretmen eğitim semineri olacak ve tüm ilimizde kanaat önderlerinin, sektör temsilcilerinin katılacağı okul öncesi farkındalık paylaşım toplantısı düzenleyeceğiz. Okul öncesi eğitime önemini vurgulamak adına bu çerçevede yaptığımız tüm etkinliklerin toplamına Önceliğim Okul Öncesi ismini verdik. Umarım hepimizin önceliği okul öncesi eğitim olur ve çocuklar adına, gelecek adına güçlü adımlar atarız hep birlikte.
Evet. Ben teşekkür ederim. Al bakalım. Ne çıkacak acaba? Çok daha güzelleri vardı. Ne zaman istersen. Tamam mı? Buyurun. Al bakalım. Bu da senin.